Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün endeks ve 12 hissenin analizini yapacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce beğenip abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Endekste kırmızı mumlar devam ediyor arkadaşlar. Bu haftayı full kırmızı mumla kapattık. Bizim desteğimiz olan 10.800 seviyesine çok yakınız. Zaten tepki beklediğimiz seviyelerde burası. 10.800'de olmazsa bizim yükselen trendimiz yaklaşık 10.700-10.720 seviyelerine denk geliyor. Buralardan tepki bekliyoruz. Eğer buralardan tepki alamazsak da sırasıyla 10.380 ve 10.000 seviyelerine düşebiliriz. Bizim için önemli olan yükseliş seviyeleri de birincisi 11.080, ikincisi de 11.250 arkadaşlar. Buraların üstünde kapanış yaparsak 11.750 hedefimize rahatlıkla gidebiliriz. İlk hissemizle başlayalım. İlk hissemiz Tüpraş arkadaşlar. Tüpraş'a baktığımızda Fibonacci direnci olan 163.3 seviyesinin üstünde kalmaya çalışıyor. Bakın geçmişte önemli bir direnç olarak çalışan bölge şu an önemli bir destek olarak çalışıyor. Burada bir sıkışma meydana gelecek çünkü güçlü bir düşen trendimiz var. Eğer buradan tepki alıp düşen trendi kırarsak ilk hedefimiz 173 olur. 173 üstünde kapanışlar bizim için çok önemli çünkü geçmişte iki yükseliş de 173 seviyesinde bitti. Eğer 173 seviyesini aşabilirsek de 190-200 seviyelerine doğru bir yükseliş görebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki hissemiz Ford Otomotiv. Ford'a baktığımızda bir önceki tepki aldığı bölgeyi aşağı kırmış gibi duruyor arkadaşlar. Bizim tepki alabileceğimiz bölge 966 seviyesi. Neden peki? Geçmişe baktığımızda 966 seviyesi muazzam bir destek olarak çalışmış. Hisse güzel bir rally yapmış ve bu rally de 200 günlük hareketli ortalamada son bulmuş arkadaşlar. Ve buradan da 700 seviyesinden 1250 seviyesine kadar muazzam bir rally yapmış. Şimdi tekrardan 200 günlük hareketli ortalamaya doğru geliyor. Eğer bu seviyeye gelirse 966 seviyesi bizim için muazzam bir fırsat olur. Bizim için yükseliş şartı da 1017 üzerindeki kapanışlar arkadaşlar. 1017 üzerinde kapanış yaparsak ve düşen trendimizi kırarsak sırasıyla 1150 ve 1250 hedeflerimize gidebiliriz. Borusan'la devam ediyoruz. Borusan'a baktığımızda düşen trend kırılmış gibi duruyor ama bizim Fibonacci direncimiz görüyorsunuz. Güçlü bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yanlış bir yere bastık.
Fibonacci direncimiz güçlü bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bizim için önemli olan seviye şu anda 460 seviyesi. 460 seviyesinde güzel bir kapanış alabilirsek sırasıyla 500 ve 567 hedeflerine doğru yükseliş yapabiliriz arkadaşlar. Peki asıl rally ne zaman başlar? Asıl rally bana kalırsa 600 seviyesi üstündeki kapanışlarda başlayabilir arkadaşlar. Hissedeki orta vadeli hedefimiz de Fibonacci direncimiz olan 680 ve 780 olacaktır. Hisse buradan reddederse, Fibonacci direncinden reddederse 415-420 seviyelerinden bir tepki alabilir arkadaşlar. Çünkü geçmişe baktığımızda 2023 senesinde hisse burayı önemsemiş. Yakın zamana baktığımızda da buradan tepki almışız. Bir sonraki hissemize geçelim. Bir sonraki hissemiz Tofaş. Tofaş'a baktığımızda Fibonacci direncinden reddeme senaryosunu görüyoruz ve hissede durum negatif arkadaşlar. Peki neden? Hissede yükselen trendimiz varmış. Bakın gördüğünüz gibi. Bu yükselen trendi aşağı kırmışız ve üstünde 3 gün kapanışı artı haftalık kapanışı da yapmışız. Bizim eski zirvemiz olan 209, 293,5 seviyesi 2 gün önce dün aşağı kırılmış. Bugün de onay mumu geliyor. Peki hisse nereden tepki alabilir? Arkadaşlar 265 seviyesi bizim için önemli bir destek. Hisse buraya gelirse buradan bir tepki alabilir. Sıralı dirençlerimiz de bizim 293,5 ilk direncimiz. 293,5 üstü kapanışlarda hisse 320 seviyesine gitmek isteyecektir. Tekrardan söylüyorum, 264 265 seviyesine gelirse güzel bir fırsat olur arkadaşlar. 200 günlük hareketli ortalamanı kaliteli hisseler kesinlikle önemser. Bir sonraki hissemiz Kozal arkadaşlar. Kozal'da durum pozitif duruyor. Hisseye baktığımızda hisse düşen trendini kırmış ve 200 günlük hareketli ortalamanın üstünde neredeyse bir hafta kapanış yapmış. Bizim hissedeki ilk hedefimiz geçmişte de bakın gördüğünüz gibi direnç olarak çalışan iki Fibonacci direncimiz. Yani bu da 24,5 seviyelerine denk geliyor. Eğer 24,5 seviyesi aşılırsa bizim sıralı hedeflerimiz 26 ve 28 seviyeleri olacaktır arkadaşlar. Hissede orta vadeli hedefimiz de 34 seviyesi. Olası düşüşlerde 200 günlük hareketli ortalamamız olan 22.34 ve yükselen trend desteğimiz olan 21-21,5 seviyeleri de destek olarak çalışabilir arkadaşlar. Çimsa ile devam ediyoruz. Hisseye baktığımızda hissede, bunu size Instagram'da paylaşmıştım. Hissede 200 günlük hareketli ortalama muazzam çalışıyor arkadaşlar. Bakın geçmişe gidiyorum. Mavi çizgi bizim 200 günlük hareketli ortalamamız. Hisse düzeltmesini yapıyor ve 3 kere buradan tepki alıyor 200 günlük hareketli ortalamadan. Ve sonrasında 180 günde %500'lük bir rally yapıyor. Sonrasında bu rally'nin düzeltmesi de aynı şekilde 200 günlük hareketli ortalamada bitiyor ve buradan da 90 günde yaklaşık %300'lük bir yükseliş yapıyor. Buranın düzeltmesi de yeniden 200 günlük hareketli ortalamada bitiyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi hisse 3 defa 200 günlük hareketli ortalamasından tepki almış. Bu da bizim için ne demek? CIMSA hissesi 200 günlük hareketli ortalamasına geldiğinde gönül rahatlığıyla alabilirsin. Ama altındaki günlük veya haftalık kapanışlarda veya 2 günlük kapanışlarda stop etmek şartıyla. Peki bizim için destek ve dirençler neresi? 200 günlük hareketli ortalamayı söyledik arkadaşlar. Bizim önemli direncimiz de 38,5 seviyesi. 38,5 seviyesinin üstündeki kapanışlarda 50 seviyesine kadar bir yükseliş görebiliriz arkadaşlar. Tekrar ediyorum, 200 günlük hareketli ortalama bu hisse için çok önemli. Lütfen notlarınıza ekleyin. Bir sonraki hissemiz KCAER. Kocaer'e baktığımızda belirgin bir düşen trend var arkadaşlar. Şöyle çizelim düşen trendimizi. Hisse gördüğünüz gibi burayı aşamıyor. Daha dün buradan ne demiş. Ve bugün de sert bir satış yiyor. %3,5'luk bir satış yiyor. Eğer burası aşılırsa bizim ilk hedefimiz 55-70 seviyesi olur. 55-70 çünkü geçmişte direnç ve destek olarak çalışan bir bölge gördüğünüz gibi. 55-70 seviyesini aşarsak bizim ilk hedefimiz Fibonacci direncimiz olan 67 seviyesi olur arkadaşlar. Bakın <clears throat> buradaki muazzam rally Fibonacci direncimizde sona ermiş. Olası düşüşte 44 seviyesi bizim için muazzam bir alım bölgesi. Peki neden? Hisse geçmişte Fibonacci desteğine denk gelen 44'ten tepki almış ve güzel bir yükseliş yaşamış 65 seviyesine kadar yaklaşık yüzdelik olarak bakalım %40'lık %50'lik bir yükseliş yaşamış. Ve şimdi de hisse 200 günlük hareketli ortalaması 44 seviyesine denk geliyor. Yani burası hem bizim Fibonacci desteğimiz hem de 200 günlük hareketli ortalamamız. O yüzden buradan bir tepki almamız muhtemel arkadaşlar. Bir sonraki hissemiz ARDYZ. Bakın hissede muazzam bir rally görüntüsü varmış arkadaşlar. Ve bu rally 200 günlük hareketli ortalamada son bulmuş. Hisse 68 liraya kadar çıkmış ve şu anda 38 lira. Ve baktığımızda da hisse düşen trendini kırmış gibi duruyor ama düşen trendine hala sadık. Düşen trendinin üstünde devam ediyor. Eğer bu hisse 200 günlük hareketli ortalamasına gelirse zamansallıkla beraber 200 günlük hareketli ortalama yaklaşık 66-66,5 seviyelerine gelirse güzel bir fırsat olabilir arkadaşlar. Ama 200 günlük hareketli ortalamasını aşağı kırarsa eğer bu hisseden bana göre kaçmak lazım. Çünkü 200 günlük hareketli ortalama muazzam bir destek olarak çalışmış. Hissede sıralı hedeflerimiz 42 ve 52 seviyeleri arkadaşlar. 42 seviyesi aşılırsa eğer 52 seviyesine doğru bir rally yaşayabiliriz. 52'yi de aşarsak zaten tarihi zirvemiz olan 65 seviyesine doğru bir yükseliş yaşarız.
Bir sonraki hissemiz Şişecam. Şişecam'a baktığımızda 200 günlük hareketli ortalamanın üstünde kalmaya çalışıyor ama şu anda altında arkadaşlar. Bakın geçmişteki düşen trendimizden yine red yemişiz son birkaç haftada. Hisse 47 seviyesine gelirse buradan bir tepki alabilir arkadaşlar. Geçmişte çünkü bakın gördüğünüz gibi bu seviyeyi önemsedik. Şöyle bir fırsat var bu hissede. Eğer piyasa satıcılı olursa ve 43.88 seviyesine gelirse bana göre orta vadede, kısa orta vadede çok iyi bir fırsat olur. Çünkü geçmişe baktığımızda hisse her 43.80 seviyesine geldiğinde, şuradan bakalım. İlk geldiğinde 34 günde %23 yükselmiş. Bu Şişecam için gerçekten büyük bir yükseliş. Sonrakinde geldiğinde 30 günde %25 yükselmiş. Yani hisse 43.88 seviyesine geldiğinde yaklaşık 53-55 seviyelerine doğru bir yükseliş yaşıyor arkadaşlar. Bizim için şu anda önemli olan seviye 43.88. Buraya gelirse gerçekten güzel bir fırsat olabilir. Sasa'ya geçiyoruz. Sasa'ya baktığımızda size defalarca bahsettiğim 46.80 seviyesinin aşılamadığını görüyoruz arkadaşlar. Eğer 46.80 üzerinde kapanış yapabilirsek bizim ilk hedefimiz 52.5 seviyesi olur. 52.5'da aşılırsa eğer güzel bir rally yaşayabiliriz arkadaşlar. %20, %25'lik bir rally yaşayabiliriz. Olası düşüşlerde 200 günlük hareketli ortalamamız destek olarak çalışabilir. Yani bu da 43.80 seviyesine denk geliyor. Eğer burası aşağı kırılırsa da 40 seviyesi, 40-41 aralığı daha doğrusu gerçekten güzel bir fırsat olabilir hissede arkadaşlar. Sanmıyorum geleceğini ama önceki tepki bölgemiz olan Fibonacci desteğimiz olan 34 seviyesine gelirse gerçekten muazzam bir fırsat olur arkadaşlar. Artık son iki hissemize geçiyoruz. Anadolu Efes'e baktığımızda bizim için 305 seviyesi güçlü bir direnç olarak çalışmış arkadaşlar. Hisse 3 gün buradan ne demiş ve Fibonacci desteğini de aşağı kırmış. Peki nereden tepki alabiliriz? Bizim ilk destek bölgemiz 257 seviyesi. Buradan tepki alamazsak da yükselen trendten kesinlikle tepki almamız gerekiyor. Burası da yaklaşık olarak 250 seviyesine denk geliyor. 245-255 seviyesine. Eğer yükselen trendimiz aşağı kırılırsa da bizim sıralı desteklerimiz 230 ve 208 seviyeleri olacaktır arkadaşlar. Hisse 208 seviyesine gelirse gerçekten güzel bir fırsat verir diye düşünüyorum arkadaşlar. Son hissemiz YEO Teknoloji. YEOTEK'e baktığımızda hisse önemli bir direncinin üstünde kapanış yapmış ve onayını almış gibi duruyor. Bakın geçmişe baktığımızda burada bir destek olarak çalışmış. Burada muazzam bir destek olarak çalışmış. Burada direnç olarak çalışmış ve hisse sonunda burayı kırmış arkadaşlar. Ve kırdıktan sonra 10 ay içinde burayı tekrar ziyaret etmiş. Şu anda %4 hisse artıda. Bizim hissede ilk hedefimiz 212,5 seviyesi, 213 seviyesi arkadaşlar. 213 seviyesinin üstünde günlük kapanış yapmayı başarabilirsek eğer 230 seviyesine bir yükseliş görebiliriz. 230 seviyesi de bizim için güzel bir direnç arkadaşlar geçmişe baktığımızda. 230 aşılırsa da 280 seviyelerine doğru bir yükseliş görebiliriz. Olası düşüş senaryosunda da 200 günlük hareketli ortalamamız olan 193 seviyesi destek olarak çalışabilir. Ama hisse 170 seviyesine gelirse, 170 civarında gelirse güzel bir fırsat olacaktır arkadaşlar. Video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.